Evet dostlar, dünyanın merkezindeki adam neredeyiz? Kukpeysaj'dayız. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Her yeri kasımpatılar. Kasım ayındayız. Kasımpatılar sarmış. Şöyle kasımpatıdan bir yorgan, bir dağ oluşturulmuş. Şöyle bir bakın. Evet. Yavaş yavaş çekiyorum. Fazla söze gerek yok. Birazdan fiyatlarını da göstereceğim. Burada daha böyle küçükleri var. Daha seranın içine girmedim. Kukpeysaj'dayız. Şöyle görüntüsünü çekelim Kandıra sapağında. Daha seranın içerisine girmedim. Arkada sikaslar konumlanmış ve bodur limonlar var burada. Çiçeklerin en güzeli manolya. Manolya ağaçları burada var fide olarak. Ama gözümüzü kasım patılardan alamıyoruz. Bodurları var ve daha boylu olanları da var. Şöyle geçiyoruz. Çok fazla renk skalası var. Bunlar hala var mı? Hercai menekşeler. Küçük küçük. Demek ki kalmış. 8 TL'ymiş. Viyollerde satılıyor arkadaşlar. Bunların fiyatları ise şöyle büyük tomon halinde 175 TL'den başlıyor.
Aldım o şeyde.
Evet, 7 veren olmasının özelliği bu limonun çok güzel de kokusu geliyor. Sizlere ulaştırabilsek keşke. Böyle hem meyvesi üzerinde hem de çiçeği üzerinde. Evet. Acem halıları var burada. Buz çiçeği gene burada konumlanmış. Evet. Dediğim gibi muhteşem bir renk skalası var. Bu kasımpatıların tam böyle hüzünlendiğimiz bir ayda kışa giriş. Çiçek severler pek kışı sevmezler. Keza ben de öyle sevmiyorum. İlkbaharı çok seviyorum. Evet. Dikenler tacı. Burada iki renk var ve burada da ithal olanı var. Yine burası bana hediye etmişti dikenler tacını. Dünyanın merkezindeki Adam YouTube kanalında paylaşmıştık. Şöyle görüyorsunuz. Her sezonun hakkını veren bir sera. Ve hala da Renklerini koruyan çiçekler. Evet, burada da sarısı var. Şöyle bir giriş yapmışlar. Askılı saksılara ekmişler rüzgar gülleriyle beraber. Bordoları var burada. Ve siklamenler. Soğanlı bir tür soğuğa dayanır. Para çiçeği. Bir sukulent var burada. Şöyle giriyoruz. Sikas ve kasımpatılar, siklamenler arasında. Bu salon çiçeği çok hoşuma gidiyor. Benim evimin tavanı büyük değil. Starliçe çiçeği de çok güzel oluyor. O yüzden evime almadım. Böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada kuru bitkiler var, buketler var. Evet, pampaslar, plastik saksılar. Böyle iki tarafı böyle paspas, pampas, paspas da nereden çıktı? Kaplamışlar. Evet, buranın büyüsünden pek cümle kuramıyoruz. Kasa
Kelebekler gözükmüyor değil mi?
ve Nevin ablamız. Burada tanıştık. Arada telefonlaşıyoruz değil mi abla?
Evet.
Evet, burada yine kuru bitkiler var. Gene bahçemde gördüğünüz toprak sepet. Çok güzel duruyor. Evet, bunların demeti 50 TL'ymiş arkadaşlar. Bir demeti 50 TL'ymiş. Evet, kaktüslerin güzelliğine bakın. Evet, şu gördüğünüz kaktüs 3690 TL. Pazarlık payı yok bakın. Onu bir kere söyleyeyim. 4990. Yani çiçeği seven arkadaşlar dayanamıyor, kıyıyor, alıyor. Evet. Şöyle çekiyorum. Bazen de çiçeklerin ismini unutuyorum. Çok iyi bildiğim çiçeklerin ismini unutuyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Atatürk çiçekleri var burada. Kıpkırmızı böyle. Güzel dekore etmişler salon çiçekleriyle beraber. Deve tabanı. Bunun çok yırtıklısı makbul derler ya. Evet, orada sepetler var. Şöyle topraklar, perlikler ve buraya toprak saksıları saklamışlar. Benim favorilerimden. Evet, böyle kendimizi Afrika'da gibi hissediyoruz. Bunlar çiçeği galiba, evet. Şöyle ve gold kaktüs.
Gold biliyorsunuz altın demek İngilizce'de. Yavaş yavaş gidiyorum. O kadar çok var ki hangi birini tanıtayım? Çünkü kaktüslerin serüveni çok uzun sürüyor, büyüme serüveni. Büyük almakta fayda var. Yoksa yıllarca beklersiniz şu boyuta gelebilmesi için. Ve hiçbir gübre de yakmıyor. Çok fazla gübre istiyor. Süt kaktüsleri var burada. Afrika kaktüsü. Hemen dalından tutuyor. Böyle en sona salon türlerini koymuşlar. Bakın bolca kaktüs var burada. Evet, kılıç, peygamber kılıcı dediğimiz böyle bodurları var. Kenarı kırmızı çizgili olanı var. 7 senede bir açan çiçek bu. Sabır çiçeği de deniliyor. 7 sene bekliyorsunuz. 7 sene sonra çiçeğini görebiliyorsunuz. Bak abi buraya starliçeyi getirdi, konumlandırdı. <laughs> Starliçe muz ağacına çok benziyor. Bilmiyorum, ben benzetiyorum. Yukalar var burada gene. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet, saksılara geçmeyeceğim. Saksılara ayrı bir video yapmak istiyorum. Ayrı bir günde. Şöyle bir görüntüsü var. Şu taraftan geçersek, buradan geçmeyi deneyelim. Şimdi boylu boyunca buna maymun kuyruğu deniyordu galiba. Kedi kuyruğu mu, maymun kuyruğu mu ne? Çok güzel olmuş. Bir sürü. Benjamin Button. Benim eşim bunu çok seviyor. Ben de böyle beyazlısını daha çok seviyorum. Ama şu saksıyı çekmeden edemeyeceğim. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel durur bahçede, değil mi? Böyle eskitme yapılmış küpten bir saksı. Evet, Atatürk çiçekleri, ev palmiyesi. Ya. Ne kadarmış? 150 TL'ymiş. Pampas oturtmuşlar şöyle küplere. Evet, arkadan araya da böyle sukulentleri yerleştirmişler. Fil, deve tabanının altında.
Şöyle minik minik kalonşaları çekelim. Ve kız konma, kuş konmaz. Kız konmaz da nereden geldi aklıma? Evet. Bunların zamanı değil ama seralarda böyle açtırıyorlar. Evet. Şu yaprakların güzelliğine, güzelliğine. Ve çiçeklerin en güzeli, en narini orkideler. Orkideyi açtırmak istiyorsanız sarımsak rondoda çekip suyunu vermeniz gerekiyor. Evet, birazdan videoyu sonlandıracağım. Şöyle. Gold kaktüsler gene kasanın arkasında kocaman kocaman duruyor ve bunlar tarihiydi değil mi abla onlar?
Evet.
Tarihi cam şişeler.
Antika.
Ha?
Antika.
Antika.
Süt şişeleri.
Süt şişesi. Satılık değil ama değil mi? Ne kadardı? 480 TL. Evet dostlar, dualarla duaların ulaştığı o güzel yüce Mevlam'a emanetsiniz. Buraya gelip de Allah'ı anmamak olur mu? Her şey Allah'ın ol demesiyle oluyor ve hepsi Allah-u Teala'yı zikrediyor dostlar. Buna şüphe yok. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Gözümüzü orkidelerden alamıyoruz. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki çekimde saksıları çekeceğim sırf. Ben giderim adım kalır demişler. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Ben de buradan el sallıyorum sanki görünüyormuşum gibi. <laughs>